Dünyada çektiğim çile, yalancı dünyada çektiğim çile, yetmiyor mu gülüm verdiğin çile, yetmiyor mu gülüm verdiğin çile. Garip kalmışım ben garip dünyada, garip kalmışım ben garip dünyada. Yüzüm gülmüyor ki sensiz dünyada, yüzüm gülmüyor ki sensiz dünyada. Hayat bana oyun, oyun oynadı. Keder dertler bana çile dert verdi. Hayat bana oyun, oyun oynadı. Keder bana çile dert verdi. Böylesi dünyada derbeder etti. Böylesi dünyada derbeder etti. Yüzüm gülmüyor ki sensiz dünyada. Yüzüm gülmüyor ki sensiz dünyada. Hayatım hep haram seni aramak. Hayatım hep her an seni aramak. Hayatım hep aran seni düşünmek. Hayatım hep her an seni düşünmek. Derbeter dünyada seni aramak. Derbeter dünyada seni aramak. Yüzüm gülmüyor ki sensiz dünyada. Yüzüm gülmüyor ki sensiz dünyada. Dertliyim ben dertli garip dünyada. Dertliyim ben dertli garip dünyada. Hüzün kederle garip dünyada. Hüzün kederlerle garip dünyada. Öylesine hayat çilesi var ki, öylesine hayat çilesi var ki, yüzüm gülmüyor ki sensiz dünyada. Yüzüm gülmüyor ki sensiz dünyada. Yüzüm gülmüyor ki sensiz dünyada. Bu da yeni bestemdir arkadaşlar.